Merhaba elektronik dostları, ben Mete Hoca. Yeni bir multimetre incelemesiyle karşınızdayım. Bu seferki konu mankenimiz UNI-T UT71E. Ne diyormuş bu adamlar buna? Intelligent Digital Multimetre. Akıllı dijital multimetre diyor. Akıllıymış. Buradan görüyoruz ne kadar akıllı olduğunu. 40.000 count'muş. True RMS Multimeters. Multimeters. Yani çoğulu da var. True RMS multimetreler. Belki de bunun hani A, B, C, D, E'si var. Belki de onlara şey yapıyordur, bilmiyorum. 40.000 count var. Saniyede 2 veya 3 defa tazeliyor. Bu kademeye göre değişir bunun tazeleme hızları. 2 veya 3 defa tazeliyor. Analog bar grafı var. Güzel. O da saniyede 10 kez tazeliyor. Yani çok aşırı değil. Bunun 10'dan fazla olması lazımdı ama bu epey eski, epey ilkel bir multimetre diyebiliriz. Anladığım kadarıyla 2006'ların, 2007'lerin tasarımı olabilir bu. Belki de daha eskidir. O kadar eski bir cihaz bu. Bu benim iş yerinde kullandığım bir cihaz. Zamanında bir iddiayı kazanınca patronumdan istemiştim. Agilent istemiştim ama beni kandırdılar, bu varmış deyip bunu aldılar. Ama işimizi de gördük, kullanıyoruz da ediyoruz da. Birkaç ekstradan özelliği de var. Onları da bu videoda değineceğiz. Bunun aslında çift 3 ekranı da var. Bakın burada bir ekran var, burada bir ekran var. Aslında şurada bir tane daha olabiliyor. Max Min'le basarak kullanabiliyoruz. Ana ekran 40.000, diğerleri 4000 count şeklinde kullanabiliyor. Cirrus Tech, evet, ES519 66P. Çipin adı bu. İçini açınca arkasında gayet güzel yazıyor. Saklamıyorlar, etmiyorlar. Kötü bir çip değil. Bazı Sanwa'larda, şeylerde ve kötü olmayan bir takım multimetrelerde de vardır. Genel olarak bakacak olursak. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu cihaz UNI-T'in kendini kanıtlamaya çalışmaya başladığı, en azından bunun için çabalamaya başladığı zamandan kalma bir cihaz. O yüzden ya ben işte üst sınıf üreticiyim diyor ama yani içini görmeniz lazım. Onun içi hayal ettikleri, düşündükleri, satmaya, pazarlamaya çalıştıkları kalitenin yanından yaklaşamaz. Standart sigortalar var, koruma yok gibi bir şey, MOV yok, bir şey yok içinde. Yani Çin malı ya dersin. Sadece içini görün. Buna asla UNI-T'in üst düzey multimetresi demezsiniz. Ne rezillikler ne rezillikler anlatamam yani. Öyle bir gerçekten kötü tasarımlı bir multimetre. Ha, özellik olarak 10 numara. Tam Çin malı arabalar var ya şimdi böyle hani teneke ama böyle bin tane özelliği var. Ya da Çin telefonları mı diyelim, onlar da aşağı yukarı öyleler. Bu da o model cihazlardan biri. UNI-T'in dediğim gibi yeni başlayan şey. İç kalitesi olarak hani şu bile ondan iyi olabilir, öyle söyleyeyim. Denklerdir ama ya şimdi bu kaç para, bu kaç para diye de sorarlar adama, değil mi? Haliyle siz yani bırakın bunun Fluke ile veya şu Brymen gibi cihazlarla yarışmasını, bugünkü sattığı cihazlarıyla bile yaklaşamıyor desek yeridir. Çift enjeksiyon kasa var. Şurası sökülmüyor. Gayet böyle iyi tasarlanmış. UNI-T'in buna başladığı zamanlarda. Ağır denilebilecek bir şey. 300 küsür gram olması lazım. Bunun benim beğenmediğim yanlarından biri, bak arkasında ayağı var. Beğenmediğim yanlarından biri ayağının biraz fazla açılması ve fazla aslında yukarıda olması. Böyle olunca alet çok yatık duruyor. Yani Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama böyle alet göğe bakıyor neredeyse. Yani şöyle filan durması lazımdı. Bu zaman da böyle böyle olunca da ayağı tutamıyor bunu. En bunun standart hali bu. Orayı beğenmiyorum ben. Yani şey yapmıyorum. Hep böyle bir alttan destek veresim geliyor. Ya da böyle kafayı yukarıdan kaldırıp bakasım geliyor. Orasını beğenmedik. Ayak sağlam sayılır. Şu pil yuvası şöyle beraber böyle komple çıkıyor. Bunu sökmesi çıkarması zulümdür. Kolay kolay pil yemiyor ama öldürür adamı şu şeyi sökmesi. En azından şurası çakma somunlu. Güzel. Ama geri kalan bütün vidaları standart plastiğe giren vidalar ve her biri birbirinden başka. Orayı da çok beğenmedik. Ekran parlaklığı ile ilgili bir sorunum var benim bu cihazda. Belki hepsinde vardır, belki diğerlerinde yoktur. Şu an tam karşıdan baktığınızda gayet net görüyorsunuz değil mi? Biraz yukarıya kaldırıyorum. Aslında bu bakış açısına geldiğinde hemen silikleşiyor. Böyle iyi. Bu sıfır pille de böyle, şeyle de böyle, bunu bir türlü anlayamadım. Yani işte bu her yerde bunun sistemi böyle. Modlar arası geçişleri biraz yavaş. Dedik ya ilkel eski. Bir kutu içeriğine gelelim. Şimdi ben bunu tabii 10-12 yıldır kullanıyorum. Bunu da biraz bir temizlemem, toparlamam gerekti. Sonuçta atölyede kullanılan cihaz. Bunu da bir yerlere atmışım, deli gibi tozlanmış. Temizlemeye çalıştım diyelim. Şimdi böyle bir şey de geliyor. Bunu buradan açıp malı buraya koyabiliyorsunuz. Böyle bir ikinci bölmesi var. Burada kocaman bir kullanma kılavuzu var. Fena değil. Gayet güzel. Bunun içinde başka bir de CD'si falan var bunun. CD'si niye var? Çünkü burada bunun böyle bir USB fik fiki var. Bu fik fiki buraya böyle takıyorsunuz. Bunu buraya takınca USB'ye bağlıyorsunuz. Hani buradaki gönderdiğiniz verileri şey kaydediyor. Sıcaklık probu var. Böyle bir standart uydurmasyon. Kötü değil. Kısa krokodil propları geliyor. Güzel, bu kullanışlı şeyler bunlar. Bir özelliği daha var. Ona da gelelim. O şimdi kadraja biraz zor sığabilir. Aha da bu. Pimaş. Bu arkadaş bir priz. Priz. Buradan böyle takıyorsunuz. Aradan bunun hatlarını alıyor. Buradan bunu böyle bir takıyorsunuz. Şöyle haşırt diye buraya propları söküp takıyorsunuz. Aslında güç ölçere dönüşüyor. Yani takıcı ölçmek istediğiniz cihazı buraya takıyorsunuz. Bunu da fişe takıyorsunuz. Kaç watt ölçtüğünü size gösteriyor. O kadar. Yani aslında aynı anda hem voltaj hem amper ölçüyor. Size de bir matematiğini yapıp söylüyor. Çok bir numarası yok ama birkaç defa benim güzel işimi gördü. Onu da söyleyeyim. Ama yine de onun için alınmaz. Bu hazır satılan, prize takılan güç ölçerler bundan daha iyi sonuç veriyor. En azından daha rahat kullanılıyor. Bir de bunun için multimetrenizi kenara koymak zorunda kalmıyorsunuz. O zaman ölçümlere geçelim. Ha, proplarından bahsedecektik. Proplar 1 metre filan. UNI-T'in kendi propları 10 ampermiş. Burada böyle bir kapakları var. Bunları ben açayım. Altın kaplama değiller. Aslında çok hafif bir kaplama var gibi ama değiller. Onu söyleyeyim. Nasıl ama?
Hemen gelmiyor. Bakın. Hani? Kardeş. Alo. Hemen testimizi yapalım. Burada 4 tane şey vardı biliyorsunuz. Ground vardı. Biri burada. Biri burada. Biri burada ve biri burada. Sesi çok vardı. Çok bağırıyor. Ey maşallah. Yavaşlıyorum. Aha. Aha 3 tane aldı. Yani biraz kitli kalıyor, leç kalıyor ama gecikme adamı bozar. Benim hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden ben bu çok ucuz multimetreler var ya, sarı kapta gelen, adını şey bilmiyorum. Victor muydu bir şeydi. Onlardan bir tane daha kullanıyorum kenarda. Sırf şunun için emin olun yani. Önemli bir şey ölçecekse bunu çıkartıyorum. Ölçümlere başlayalım. Evet, AO testimizi çıkardık. Gücü de verdik. Ölçümlere bir voltajdan başlayalım. 0.1 volt, 1.8 volt. Gayet güzel. Hassasiyeti falan oldukça yüksek bir cihazdır. O yüzden seviyorum ben bunu. Bu da beslememizmiş. Gayet güzel. Bu ilk bir gösterme şeyleri en azından kademe değiştirme hızıyla aynı olduğu için yani kademe değiştirdiğini çok anlamıyorsunuz. Nasıl olsa bekliyorsunuz. O yüzden bu böyle diyoruz. Alternatif ölçecek olursak True RMS AC, bakın ne reklamlar ne reklamlar. Bunda tabii neydi o şeyin adı? NCV falan yok. Efendi gibi ulan çarpılacağız. Prize sokuyorsunuz. İşte 222 voltmuşuz. 0.05 kilohertz'mişiz. Sağ üst köşede de yazıyor. Allah razı olsun. Bu da böyle bir şey. Gelelim. Gördüğünüz gibi kaldığı yeri hatırlamıyor. Ben en son süreklilikte bırakmıştım ama yine omaja geçti buraya gelince. Standartı neyse onda kalıyor. Probları birbirine değdirsek gayet güzel. 0.22. Gayret. Ölçeceğim. Beceremedi. 0.5. Sen hayırdır kardeş? 1 ohm. Gördünüz değil mi aletin şenliğini? Bu 10 ohm. 100 ohm. 1 kilo ohm. 10 kilo ohm. Bu da 100 kilo ohm olacak. Gayet hızlı. 1 mega ohm. Burada da hızlı. 10 mega ohm. Burada da gayet hızlı. Ama düşük omajlarda gördüğünüz gibi abi neredeyim ben, ne oluyorum diyor. Tabi yıllar içinde bunun kalibrasyonu da bir miktar kaymıştır ama dijital bir şeyin de bu derece kaymaması lazım. Ama size söyleyeyim mi? İçinde bunun 8-9 tane potansiyometre var, biliyor musunuz? Trimer var. O trimer döneminden kalma bir dijital multimetre desem ne kadar eski olduğunu size anlatmış olurum. Basıyorum bip bip. Basıyorum diyot. Bakalım. Bunu da ben hiç led ölçmedim galiba. Ben de led yandı gösterdi. Oho, sarı da yandı. 1.86.
Bu yandı ama neredeyim ben oldu. Tamam. Bu da yandı. Neredeyim ben oldu. Bunda da aynı durum var. Şu üçünü gösteremiyor. Buna kötü diyoruz. Şu voltajları 2.62'ye kadar falan gösterebiliyor olması lazımdı. 3 volt bile gösterse iyi. Standart diyot gayet hızlı. Schottky diyot biraz yüksek gösteriyor gibi ama o ölçümle, akımla da alakalı biraz. Şimdi MOSFET ölçelim. 55. Tetik verdik. 26. Tetiği bozalım. 55. Tetiği bir daha verelim. 26. Gayet güzel. MOSFET de ölçebiliyor en azından arkadaş. Onu biliyorduk zaten de siz de görün diye şey ettim. Şimdi başka ne ölçelim? Ha, kondansatör var burada. Şimdi şu pikofaratı denemeyeceğim aslında. Çok bir başarılı olabileceğini zannetmiyorum. Burası 100 nanofarad. Gayet güzel. 1 mikrofarad. Düşünüyor, taşınıyor. Evet, 1 mikrofarad diyor. 10 mikrofarad. 8, 6, 8, 7. Bunu biraz düşük gösterdi bence. Şimdi şuraları bir kısa devre edelim. 100 mikrofarad. Düşün taşın mikrofarad. Evet. 1000 mikrofarad. Hop, alttan bargraf oynatıyor. Evet. 1 milifarad olarak gösterdi. 6800. Hadi kardeş. Yardır yardır yardır. Hop hop hop. Doldur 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 doldur. Hop. Dolduramadı. Doldur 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 doldur. Bir posta daha doldur. Hadi bir daha. Aha, gösterdi valla. Bu da böyleymiş. Gayet güzel diyoruz buna da. Sıcaklık ölçümüne içinde sensörü var mı? İçindeki sensörün Allah'lık olduğunu buradan anlıyorsunuz. Şu an burasının 31 derece olma olasılığı yok. 20-21 filandır. Öyle söyleyeyim. Burası biraz Allah'lık durumda. Mikroamper bölümü var. Miliamper bölümü var. Miliamperde hemen geçelim şuraya. Bu arada şey var. Prop uyarısı var. Morse kodu gibi. Artık ne diyor bilmiyorum. Bu da bize bir Morse'da bir şey demeye çalışıyor alet. Bir şey anlatmaya çalışıyor. 1 miliamper, 10 miliamper, 100 miliamper, 200 miliamper. Bunun 300'den biraz daha fazla olması lazım ya da neyse. Bu da böyleydi. Amper ölçümleri hızlı, en azından kullanılabilir durumda. Prob alarmı watt ölçümünü göstermeyeceğim. Hani bunu basınca wattını gösteriyor işte buradan böyle. Tamam lan tamam.
Anladık anladık. Buradan kaç watt çektiğini falan gösteriyor cihazın. Voltajı da buradan okuyorsunuz. Burada hani şey değerini kosinüs olarak değerini gösteriyor. Farkını. Gayet güzel. Ölçümlerimizi bitirdik. Evet, UT71E. Artılarından bahsedecek olursak bol bol özelliği var. Buradan setup'tan bir sürü şey ayarlanabiliyor. Buna böyle basılı tutuyorsunuz. Buradan bir sürü şeyleri ayarlanıyor. Exit'e çıkıyorsunuz buradan ileri geri ileri geri. Bayağı bir kullanma kılavuzunu karıştırmanız lazım. Bayağı özelliği var. Hold var, relative var, range var, maximum var, kaydet var, gönder var. Daha bu artık standart bilgisayara bağlanabilen multimetrelerdeki özellikler var. O bölümde ben bir ara bir laf olsun diye denemiştim. Gayet güzel çalışıyor. Programı falan da fena değil. PC'ye bağlanabilmesi dediğim gibi güzel. Setup'ı var. Ayarlanıyor. Bu otomatik kapanması kalıyor. Hepsi oradan kapatılabiliyor. Süresi, ekran süresi oradan şu biplemesi falan açılıp kapatılabiliyor. Güzel. Bunun iç bölümünde gayet güzel ekranlama var arka tarafında. Yani bir izolasyon var. Eski çiplerin biraz da gerektirdiği bir şeydi. Analog kısımlar çoktu içlerinde. O yüzden kullanılıyor. Yeni multimetrelerin çoğunda yok. Gerek de yok çünkü. Ama o eski kafa tasarımı olduğu için buna koymuşlar. Onu güzel diyoruz. Bipi çok bağırıyor. Gayet güzel. Gürültülü bir ortamda da gene kelkör duyarsınız ama üzerinde herhangi bir led met bir şey yok. Hani bir şey öttüğünde yanan hiçbir şey yok. Eksilerine gelirsek ben bunun watt ölçümünü çok detaylı bulmadım. Çünkü miliwatt, mikrowatt falan gibi şey ölçemiyor. Sadece standart watt ölçüyor böyle. 0.3 watt falan detayları görebiliyorsunuz sanırsam. Aynen bir küsuratını falan görebiliyorsunuz. Orayı çok beğendiğimi söyleyemem. Enerji falan toplamını ölçmüyor, hiçbir şey yapmıyor. O yüzden o hazır satılan şeyleri satın almanızı tavsiye ederim. Biz de aldık, kullandık. Pil yuvasının kötü olduğundan bahsettim. Sigortalarına kolay bir erişim yok. Sigortalar gerçekten çöp, sıradan çinko karbon cam sigortalar çöp, çöp yani bu burada bir kategori 3 4 falan diyor ya, bunlar yalan. Böyle bir şey yok. Proplar falan güzel bu arada. Proplarını beğendik. Girişinde sadece bir tane koruma var. O da hani dostlar alışverişte görsün tarzı bir PTC. MOV yok, bir şey yok. Bir tane zaten PTC var. Laf olsun diye bir şey var. Bir de statikten çok etkileniyor bu alet. Bunu sabah geliyorsunuz, bir açıyorsunuz. Ekrandaki bütün her şey yanıyor. Şu ekstra. Şurası gösteriyor düzgün ama etrafında bir sürü bir şeyler yanıyor. Sonra içini açıyorsunuz, bunu bir artık şeye mi yatırayım, toprağa mı göreyim? Hani topraklarlarmış eskiden çocukları tarlaya gömerlermiş falan. Arkadaşım onu mu yapayım, ne yapayım yani? İçini açıyorsun, temizliyorsun, biraz bir şeyden bekletiyorsun. Hele bir klima rüzgarı altında kalıyorsa hemen statik biriktiriyor. Saçmalamaya başlıyor alet. Niyeyse bilmiyorum. Bunun bozulanını da çok gördük. İçindeki Texas çipler niyeyse bozuluyor. Bozulacak şeyler değildir normalde. Bilemiyorum. Bunun bozuğu da çok var. Dedik ya, UNI-T'in UNI-T olmaya çalışırken ki çabalamaları diyelim. Özetle ben bu cihazı beğenmedim diyorum. Çok özelliği var. Çok seviyorum bir yandan da. Sevmek istiyorum. Sevmeye çalışıyorum ama ya herhalde 2005, 2006, 2007 yılının teknolojisi ya.
Yetmiyor bize bunlar ya. Vallahi bu yapamamışlar yani. Bu olmamış. Bunun yerine daha güncel cihazları tercih edin. Brymen'i, Fluke'u, Hioki'yi, ne bileyim daha iyi cihazları tercih edin. UNI-T'in yenileri de kötü değil duyduğum, öğrendiğim kadarıyla. Çünkü elime de geçmedi. Bir şey diyemiyorum abi. 71E'den çok daha iyi diyorlar. İçim içi dolu dolu diyorlar. En azından ben onlara güvenirim. Güvendiğim adamlardan duyduğum şeyler çünkü. Bu videoda böyleydi işte. Bu arkadaşı sevmeye çalışıyoruz ama çok sevemiyoruz. Bu ACDC de var burada voltaj şeyi ölçerken. Bu da bu arada aç kapa çıtank çutonk düğmedir. Çok fantastik bir şeydir. Efendim ben Mete Hoca. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kanalımıza çok faydası oluyor. Kanalımız derken işte burada hep beraber eğleniyoruz. Kendimi YouTuber olarak görmüyorum. Hep beraber eğleniyoruz, öğreniyoruz bir şeylerin farkına varıyoruz. Bunlardan kullandıysanız, başınıza bir şeyler geldiyse ne olur yazın. Herkes tecrübesini paylaşsın. Benim tecrübem mesela ekranım onun şurada şey yaptıkça ekranın kararmasıydı. Bu başkalarında da var mı yok mu bilmek istiyorum açıkçası. Bu bozulmalar, etmeler, statikten etkilenmeler herkeste var mı çok merak ediyorum bunları açıkçası. Takipte kalın. Sırada yeni cihazlar da gelecek. Bol bol eğleneceğiz. Elektronikle kalın ama her şeyden önemlisi sağlıcakla kalın. Görüşürüz.